R ve iki R yarıçaplı eş merkezli silindirler yatay düzlemde R yarıçaplı silindir üzerinde kaymadan dönerek ilerleyebilmektedir. Buna göre iki R yarıçaplı silindire sarılı olan ip yere göre V hızıyla çekilirse silindirlerin kütle merkezlerinin ilerleme hızı kaç V olur? V hızıyla çekilen ipimizin değme noktasını işaretliyoruz. Arkadaşlar ipimizin her noktası V hızıyla çekiliyor. Dolayısıyla ipimizin silindire değdiği noktadaki çizgisel hızımız V'dir. Dönerek ötelenen bu silindirlerimizin açısal hızları aynıdır. Çizgisel hız ile açısal hız arasındaki ilişkide çizgisel hız eşittir açısal hız çarpı yarıçaptır arkadaşlar. Bu genel ifademizi de yazdıktan sonra şu bilgiyi de söyleyelim. Bakınız arkadaşlar, dönerek ötelenen silindirimizin yere değme noktasının yere göre hızı sıfırdır. Şimdi herhangi bir noktanın çizgisel hızını bulmak istiyorsak arkadaşlar bu ifadeyi kullanacağız. Yalnız buradaki R yere değme noktasına olan uzaklık olarak ifade ediyoruz. E, dönerek ötelenen bu cisimde arkadaşlar kütle merkezi hariç her noktanın açısal hızı aynıdır. Dolayısıyla herhangi bir noktanın çizgisel hızını bulmak istiyorsak yere değme noktasına olan uzaklığına bakacağız. O zaman arkadaşlar bakalım. İçteki silindirimizin yarıçapı R. E, büyük silindirimizin yarıçapı ise iki R. Şimdi bu mesafeleri yazalım arkadaşlar. Bakın burası R, şurası verilmiş, burası da R olması gerekiyor ki büyük silindirimizin yarıçapı arkadaşlar iki R olmuş olsun. Şimdi şu ifadeyi rahatlıkla yazabilirim. Bakınız. İpimizin değdiği yeri işaretledik. Yere değme noktasına olan uzaklık üç R. O zaman şöyle diyelim. V eşittir açısal hız çarpı üç R. Bu üç R neydi? Yere değme noktasına olan uzaklık. Kütle merkezinin hızı istenmiş. Kütle merkezinin hızına da V K diyelim. Bu durumda V K eşittir omega çarpı yere değme noktasına olan uzaklık da R. Bunları oranlıyorum arkadaşlar. Şunlar gider. R'ler sadeleşir. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman üç tane V K eşittir V ise o zaman kütle merkezinin hızı V bölü üç bulunur. Şimdi başka bir pratik yol göstermek istiyorum. Diğer yöntemimiz şu arkadaşlar. Bakın yere değme noktasını işaretliyorum. Yere değme noktasından ipin bulunduğu yere bakınız bu şekilde bir doğru çizdim. Şimdi sevgili arkadaşlar ipin değdiği her noktadaki çizgisel hızın V olduğunu biliyorum. Bizden kütle merkezinin hızı istenmiş. Bu da kütle merkezinin hızı olsun. Bakın şuradan bir üçgen oluşturuyorum. Buradan üçgen benzerliği kuracağım. Sevgili arkadaşlar bakınız şurası R, burası da R, burası da R. Şimdi biz V'yi biliyoruz. Neyi istiyoruz? Kütle merkezinin hızı. O zaman şöyle üçgen benzerliğimiz, bakınız R'nin tamamına oranı R bölü üç R. Hız oranlarını yazıyorum. V K bölü V diyorum arkadaşlar. V K bölü V. Buradan R'ler sadeleşir. üç tane V K eşittir V ise kütle merkezinin hızı V bölü üç bulunur sevgili arkadaşlar.